Kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. üç ay sürmesi beklenen olağanüstü halin ilk günü biterken hala on beş Temmuz gecesine ilişkin kamera kayıtları ortaya çıkıyor. Bugün darbecilerin hem İstanbul Valiliğine yaptıkları baskının görüntüsü elimize ulaştı, hem de köprüdeki tanklardan sivillerin nasıl acımasızca ve gözünü kırpmadan öldürüldüğünü gösteren en net, en çarpıcı görüntüler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bugün de açıklama var. Madde madde gelen o açıklamada Hava Kuvvetleri eski komutanı Akın Öztürk'le ilgili bölüm öne çıkıyor. N T V'de ana haber bültenimiz başlıyor. Üstüne kitaplar, belgeseller yapılacak bu darbe girişiminde İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde yaşananlar yıllarca unutulmayacak. Mobese görüntülerinde asker elleri havada üzerine doğru yürüyen vatandaşa ateş ediyor. Bir yandan da polis telsizlerinden İstanbul Emniyet Müdürü'nün polislere verdiği talimatlar duyuluyor.
Görüntüler Mobese kameralarından. İstanbul Boğaziçi Köprüsü Anadolu Avrupa yakası girişi. Tankların namlusu vatandaşa dönmüş, ateş açılıyor.
Kimse görevini terk etmeyecek, silahını vermeyecek, bulunduğu yeri terk etmeyecek. Benim talimatıma göre hareket edecek, kanunlar çerçevesinde hareket edecek herkes. Tamam.
Kalabalığın arasında İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan da var. Zaten telsiz konuşmalarına yansıyan ses de ona ait. Polislere talimat veriyor.
Sokaklarda tankın üzerinden askeri indirdiler. Biz birazdan birkaç kere operasyon yapacağız. Bakın, tekrar tekrar söylüyorum, hiç kimsenin burnu kanamaması için söylüyorum.
Darbe girişimine tepki gösterenler barikata doğru yürüyüş halinde. En önde bir vatandaş elleri havada askerlere yaklaşıyor. Açılan ateş sonucu yere düşüyor.
Merkez emirleri takip ettim efendim. Sayın Yirman'ın, Sayın Yirman'ın emirleri doğrultusunda hareket ediyoruz.
Polisler olaylara müdahale için yolda. Ancak o sırada köprüde vatandaşlar ve darbeciler karşı karşıya. Kalabalığın yürüyüşü devam ediyor. Grubun arasında motosikletliler de var. Büyük bir Türk bayrağı açılıyor ve kalabalığa tekrar ateş açılıyor. Motosikletlinin biri kaçıyor, diğeri vurulup düşüyor. Yaralılar yerlerde.
Bütün ilçe müdürleri, özellikle sıkıntılı olduğu olan yerlerdeki ilçe müdürleri, Kuleli Askeri Lisesi'nin olduğu yer başta olmak üzere.
Bu da bir başka açı. Kalabalık barikata yaklaşıyor ve bazı vatandaşlar vurulup yere düşüyor. Bazıları kaçmayı başarıyor. Kurşunların hedefi olanlar yerden kalkıp kaçamıyor. Diğer yandan polisler İstanbul'un dört bir yanında duruma müdahale etmeye çalışıyor.
Usulünce megafonla bu kişileri ikaz edin. Bu işin emir komuta içinde olmadığını, Genelkurmay'ın bu işin içinde olmadığını, ordu komutanının veya diğer komutanların bu işin içinde olmadığını anons edin. Yapılan işin kalkışma olduğunu anons edin. Oradaki düzgün, aklı başında insanlar dönecektir. Müdürüm, anlaşıldı, gereğini
Boğaziçi Köprüsü'nde ölüm sadece tankların üzerindeki darbecilerden gelmedi. Darbeci askerlerden biri, bir keskin nişancı Boğaziçi Köprüsü'nün ayaklarındaki kuleye çıktı ve silahını oradan ateşledi. Birçok sivili öldürdü ve yaraladı. O keskin nişancıyı yine bir keskin nişancı özel harekat polisi öldürdü.
Silah sesleri İstanbul Boğaziçi Köprüsü girişinden geliyor. Darbe girişiminin akılda en çok kalan sembol alanlarından. Silah sesini duyan kendini yere atıyor. Ancak silah sesleri arasında farklı bir ses dikkat çekiyor. Uzaktan atılan ve nereden geldiği belli olmayan sniper mermileri.
Bir şey yapamadık. Elimizden bir şey gelmiyor. Görmüyoruz, görmüyoruz adamları. Adamın nereden ateş ettiğini görmüyoruz.
Boğaziçi Köprüsü'nde o mermileri atan bir keskin nişancı. İddiaya göre çatışmalar sürerken sniper silahlı subay asansörle köprünün ayağındaki kuleye çıktı. Sonra da gözüne kestirdiği kişilere ateş açtı.
Tepeye çıkmış, köprünün ayağına çıkmış. Ayağından göremiyoruz biz onu. Ateş ediyor millete.
Köprünün ayağından vuruyor millet.
Millete ateş ediyor.
Darbe girişimine tepki için köprüye gelenler sniper'dan çıkan kurşunların hedefi olup ya hayatını kaybetti ya da yaralandı. Darbeci subay sabaha karşı keskin nişancı bir özel harekat polisinin karşı atışıyla etkisiz hale getirildi. Cansız bedeni de çevreye ateş açtığı bu noktada bulundu.
O gece baskına uğrayan yerlerden biri de İstanbul'da valilikti. N T V İstanbul Valiliğinde o gece yaşananların görüntülerine de ulaştı. Erdoğan Durna'nın haberi.
on beş Temmuz darbe girişimi akşamı. Kalabalık bir asker grubu İstanbul Valiliğine geliyor. Önce binanın çevresini sarıyorlar. Ardından binada gördükleri bir sivili teslim alıyorlar. Askerler binada arama yapıyor. Girebildikleri odalara tek tek bakıyor. Bu da baskının son anları. Çelik yelekli sivil polisler binaya geliyor. Askerler valiliği terk ediyorlar. Darbe gecesi siviller başka noktalara olduğu gibi valiliğin de önüne gelmişlerdi. Ancak burada asker onlara ateş açmadı. Polisle asker arasında bir çatışma da yaşanmadı.
Darbe girişimi soruşturması kapsamında tutuklananlara ilişkin, tutuklananlara ilişkin son sayıları da paylaşalım. İstanbul'da bin altı yüz altmış bir asker, hakim, savcı ve polis tutuklandı.
İstanbul'da toplam gözaltı sayısı iki bin yedi yüzü geçti. Adliyeye sevk edilen zanlılardan aralarında hakim, savcı, general, amiral, subay, astsubay, er ve polislerin de bulunduğu bin altı yüz altmış bir kişi darbeye teşebbüs, silahlı örgütü, e, silahlı terör örgütü üyesi olmak suçlarından tutuklandı.